Bilmek İstersen kanalına hoş geldiniz. Futbol, basketbol ve voleybolu neredeyse herkes bilmekte. Bu spor dallarını sürekli takip eden milyonlarca insan var. Ama bu videoda göreceğiniz ve duyacağınız spor dallarını çoğunuz daha önce hiç duymadınız eminim ki. Bu videoda sizlere çok ilginç olan spor dallarını derledim. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. İspanya'da her yıl yapılan yatak yarışı oldukça ilginç. Yarışmak için bir takıma ve ilginç yatak dekoruna ihtiyacınız var. doksan takımın yarıştığı etkinlikteki amaç oldukça basit. Takımın yatağın üzerindeki insanı düşürmeden bitiş noktasına taşıması gerekiyor. Oldukça zor parkurlarda yarışan insanlara destek için binlerce kişi izleyici olarak katılmakta. Bu yarışmadaki amaç erkek eşini sırtından düşürmeden hızlı bir şekilde parkuru bitirmesi gerekiyor. Yarışma boyunca eşini sırtından düşürmemesi gereken erkek yarışmacının işi oldukça zor görünüyor. Yarışmayı kazanan çifte verilen ödül de oldukça ilginç. Kazanan çifte eşinin ağırlığı kadar litre bira veriliyor. Avustralya'da gerçekleşen deve yarışlarına ilgi oldukça yüksek. Bu deve yarışında deve yarıştırmak için yirmi beş bin dolar ödemeniz gerekiyor. Bu yarışlar her sene düzenleniyormuş. iki bin dörtte icat edilen bu oyunu daha önce hiç duymamış olabilirsiniz. dört veya beş kişiden oluşan takımlar filenin iki tarafında voleybol benzeri kurallar bütünü ile topun kendi alanlarına düşmemesi için çabalıyorlar. İşin ilginç yanı ise takımın hücum oyuncusu oyunu bir trambolin üzerinde oynaması. Servisten gelen topu elle ya da ayakla karşı tarafa yollar. Bu sırada diğer oyuncular topu maksimum beş pas sonrasında rakip sahaya geçirmek zorundadır. Bu yarışmanın kuralı oldukça basit. Pantolon içine atılan gelinciyi çıkarmadan kaç dakika dayanabilirsiniz? Rekorun bir buçuk saat olduğu bu yarışma oldukça ilginç. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ekranın sağında ve solunda çıkan videolarımı izlemediyseniz tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.